Bugün günlerden 17 Ağustos 2021. Tam 22 yıl geçmiş demek ki bugün o tanımsız ve o korkunç acının üzerinden. Yarın, yarın deseniz 52 de olacak mutlak. Bir gün ise, bir gün belki 70 artı 2 ve belki de hiç göremeyeceğimiz o günlerden bizler de, evet bizler de bir yenisi olacağız. Daha yenisi diyorum. Mesela 102, 402, kim bilir erecek ve gelecek yine günler ve yeni bir gün olacak. İnsan 902'yi bile yaşayacak. 902. yılında bile bu felaketin yürekler kanayacak, yürekler dağlanacak ve yürekler 902. yılda bile yine, yine ağlayacak. Ve diyorum ve şu bereketli topraklar mutlak yeni filizleri de doğuracak. Hiç göremediği ama hasretine her gece yarısı yanıp durduğu yine bir Ağustos ve belki yine sıcak günlerin bir 10 artı 7'sinde solurken 1999'u canlarına sımsıkı sarılacak. İzin verirse bu sinsi sular ve izin verirse, izin verirse işte şu kutsal toprak. 22 yıl geçmiş 17 Ağustos depreminin ardından. 17 Ağustos şiirsel bir anlatı, sözleyen ve yorumlayan Mehmet Canbolat, müzik eşlik Mert Can.
22 yıl geçmiş 17 Ağustos depreminin ardından diyoruz. Evet, 17 Ağustos Türkiye Cumhuriyeti'nin acılı sayfalarından belki de en önde geleni diyebiliriz. Birkaç söz edelim istiyorum, hatırlamak ve bellekleri tazelemek adına. 17 Ağustos 1999 günün gecesi, saatler 03.02'yi gösterdiği bir sessizlikte sanki gök kubbe çöktü o Marmara'nın üzerine. Öfke kustu sanki tabiatana, sustu o an insanlık, sustu. Evet, evet, Türkiye'nin atar damarı sayılan doğurgan, üretken Marmara bölgesinin yaşadığı o korkunç depremin üzerinden bugün tam 22 yıl geçmiş oluyor. Kimi kaynaklara göre 15.480 vatandaşımızı yitirdik bu felakette. Kimi kaynaklar ise can kaybının 20.000'in üzerinde olduğunu söylüyor. Merkez üssü Gölcük olan 7.4 büyüklüğündeki bu ağır deprem felaketinde yıkılan, hasar gören ev sayısı 285.000 deniyor. Aynı tabloda yıkılan, harap olan iş yeri sayısı ise 43.000 civarında deniyor. Yine edindiğimiz kimi bilgilere göre Türkiye topraklarının %92'si deprem kuşağında bulunuyor. 83 milyonluk ülke nüfusunun da %95'i işte bu deprem kuşakları üzerinde yaşıyor. Buna karşın yapılaşmada hala deprem bilinci tam olarak sağlanabilmiş değil. Uzmanların ortaya koyduğu görüşler ve güncel raporlarda bunun bir kanıtı olsa gerek. İnşaat Mühendisleri Odası'nın verilerine göre yalnızca İstanbul'da bulunan yaklaşık 2 milyon binanın yarısı hala olası bir deprem açısından büyük tehlike arz ediyor. Yine bu odanın verilerine göre Türkiye'nin 11 metropol kenti ve tüm sanayi tesislerinin %75'i de bu deprem kuşakları üzerine kurulmuş durumda. 17 Ağustos sonrası yalnızca Türkiye'nin değil, dünyanın en kalabalık kenti olan ve dünyada deprem riski en yüksek 10 ülkeden biri olarak tanımlanan 15 milyon nüfuslu İstanbul'da 493 toplanma ve çadır kurma alanı belirlenmiş. Ancak geçen süre zarfında işte bu alanların, korunakların 4'te 3'ü ne var ki yeniden ve el altından sessizce imara açılmış. Ve buralarda çoğu AVM, alışveriş merkezleri ve gökdelenlere ev sahipliği yapmaya başlamış. Ne diyelim? Sözün bittiği yer. Eğer öyleyse Tanrı Türkiye'yi korusun.
Mehmet Canbolat.